Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Emin. Bugün sizlerle birlikte C S C S Counter Skrite bir nokta altıda siyah ekran hatasının çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarıma giriyoruz. Bilgisayarıma girdikten sonra sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Gelişmiş sistem ayarları var. Buna tıklıyoruz. Gelişmişten, yani bu üçüncü olan ayarlar, performanstan ayarlara gelip veri yürütme engellemesine giriyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal sizde bu tik işaretlidir. Bunu ek-, buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan ekleye basıp Counter neredeyse, C S neredeyse onu seçip aç diyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar uyguladıktan sonra ve hatamız çözümleniyor. Ben de böyle çözümlendi. Size de olursa ne mutlu arkadaşlar. Videoma beğen, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.